Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atarsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncu Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'dan sizler için aşk videolar geliyor. Bu ikilinin başrolünde üstlendiği diziden ve ikilinin aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız zil butonunu açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.